Prestijli ve lüks sitede herkes oturmak ister. Bugünkü satılık 2+1 dairemiz TEM ve E5 bağlantı yolu üzerinde. Gelin beraber dairemizi keşfedelim. Sitenin girişi gerçekten çok lüks. Sitenin maketi burada. Gördüğünüz gibi en alt katta birkaç tane dükkanı var. Ve sitenin yapım aşamaları. Şu anda 15. kattayız. Dairemizin bulunduğu kata geldik. Bakın koridoru ne kadar geniş ve ferah. Ayrıca panoramik bir manzarası var. Dairemizin girişi bu şekilde. Burada çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir alan mevcut. Bir dolapı da var. Bu daire etiketi daha üstünde. Burada da bir banyomuz var. Karşısında bir yatak odası var. Yatak odası bu şekilde. Parkemiz rengi çok hoş. Duvar rengi de çok güzel. Birbirine çok uyumlu. Manzarası güzel. Ve yatak odasında bir ebeveyn banyosu var. Ferah bir holu var. Bu tarafta başka bir oda daha var. Burası çocuk odası olarak kullanılabilir. Güzel bir oda. Bu tarafta kapalı bir mutfağımız var. Mutfakta ocak, fırın ve davlumbaz mevcut. Mutfağımız sıfır. Bu daire zaten sıfır, daha önce kullanılmamış. Mutfaktan açılan bir balkon mevcut bu şekilde. Ve burada kombimiz mevcut. İki pencereli bir salonumuz var. Ve salonda başka bir pencere daha var. Manzarası çok güzel. Koltuk takımı burada rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Koridorda güzel spotlar var. Sizlere dairenin sunumunu yaptık. Birkaç bilgi daha eklemek istiyorum. Bu daire 2+1, 73 metrekare kullanım alanı var. Tapusu kat mülkiyetli ve iskanı var. Size özel hissettirecek bu güzel daireye sahip olmak için bizimle hemen iletişime geçin. Ve unutmayın, bizim sermayemiz dürüstlüktür.